Anneciğim sana ne aldım? Emir.
Anne ya ben de onları istiyorum.
Ne anneciğim?
Ben de onları istiyorum.
Ama annem ben bunu Emir'e aldım. Bu Emir'in Efe.
Ama ben istiyorum.
Efe olmaz annem. Bak çok ağlıyor abisi. Ver abisi ver. Sen koş, içeride bir tane var, koş onu al. Anneciğim Efe o çığlık neydi öyle ya?
Anne bir şey gördüm. Anne orada bir şey gördüm.
Nerede?
Orada.
Nerede nerede?
Orada.
Ne gördün? Yürü bakalım. Hani?
Banyonun kapının arkasına bak.
Anneciğim burada bir şey yok Efe. Efe bir şey yok annem o teyzenin odasında. Gel annem içeri. Efe çok şey izliyorsun çizgi filmlerde, saçma sapan şeyler izliyorsun. Hep bundan oluyor anneciğim. Aa, bu oyuncağını yeni mi aldınız Efe? Aa, ben de sana bir tane almıştım. Poşeti banyoda unuttum. Koş getir banyodan. Sana vereyim anneciğim onu ben. Koş. Anneciğim niye böyle bağırıyorsun Efe ya? Ne oldu?
Orada bir şey gördüm.
Nerede, banyoda mı? Ne görüyorsun böyle, kedi mi köpek mi anlamadım ki. Dur bakayım. Hani banyoda nerede? Efe yok burada bir şey.
Az önce buradaydı, sonra oraya gitti. Öbür odaya.
Anneciğim lütfen Efe artık bak sıkılmaya başladım. Efe nerede teyze? Bu teyzenin diyorum ya. Teyzen nerede senin? Ben de bilmiyorum. Biberonu nerede kardeşinin? Anneannenin odasında olabilir mi? Bu değil annem, diğeri. Anneannenin odasında mı? Bakayım nerede? Efe! Bundan mı korkuyorsun sen? Bunu mu gördün daha demin? Efe teyzen sana şaka yapıyor. Başındaki peruk Efe, baksana. Ver bakayım maskeyi. Efe maske takmış teyzen. Anneciğim ya, seni kandırmış teyzen Efe. Balonlara bak, sizin için balon bile şişirmiş. Çok güzeller. Efe, hey Allah'ım ya. Teyze seni kandırmış anne peruklarla. Bu arkadaşlarının peruğu Efe. Teyzenin tiyatrocu arkadaşları var, onların perukları bunlar. Da akıllı duracaksın, anne ütü yapacak, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi bakalım anneciğim. Ben ütü yapayım. Uyur Gezer abin de geri geldi bak. Anneciğim geç. Geç Uyur Gezer Efe, geç. Bak geç Uyur Gezer. Hadi bakalım ben çekilin bakayım, şu ütümü yapayım. Hadi geç kaldım. Ütümü yapayım ben de.
Efe dikkat et kardeşine, tamam mı? Ütüye yaklaşmaması lazım anne. Şu ütüyü yapayım. Aa, telefon çalıyor. Dur Efe dikkat et, tamam mı kardeşine? Kardeşine dikkat et annem. Bağırma anneciğim öyle, ben şu ütüyü yapacağım. Ay telefona bakacağım.
Tableti içeride koymadım. Anne koş!
Ne oldu Efe?
Anne Emir'in burnuna kan yapmış.
Aa, burnuna ne oldu anneciğim senin? Palyaço burnu gibi olmuş ya. Demiştim ütüye yaklaşmayın diye. Emir acıyor mu? Ay çok acıyor herhalde. Dur Efe krem getirip geliyorum hemen. Nerede bu krem acaba? Koşayım. Buldum, hemen koşayım şunu. Geldim anneciğim, geldim, dur. Biraz krem süreyim.
Hep bunun suçu.
Heh. Dur ay izin vermiyor Efe. Heh. Ay tamam tamam sürdüm. Efe krem sürdüm, tut onu öyle, tamam mı? Birazdan iyileşir o. İyi bir krem sürdüm çünkü. Dokunma anneciğim, dokunma, canı acır. Bak ağlar. Ağlar Efe. Ben geleceğim birazdan. Hey Allah'ım ya, şu ütüyü bir daha böyle yapmayayım. Bakayım Efe. Geçti mi burnu?
Geçti.
Ay bakayım hani Emir. Anneciğim bak şimdi de parmaklarını sıkıştıracaksın Emir.
Ya açma.
Bakayım annem. Aa çok sinirlendi. Bakın. Ay geçmiş geçmiş. Çok sevindim anneciğim. Çok sevindim. Tamam bırak oyun oynasın. Oyuncaklarından ver Efe ona. Gel bak şuradaki oyuncaklardan ver annem.
Çekmece açıyor şimdi.
Ver şu büyük yastığı ver. Ayıcıklı yastık. Bak gene çekmeceleri açıyor. Bak ver anneciğim sen onu kapat. Emir al. Al bakalım oyna hadi.
Ben de mıknatısımla oynuyorum.
Çok güzel. Tamam annem sen de onunla oyna.
Mıknatıs.
Efe anneciğim sakızını aldım bırakıyorum, tamam mı? Senin oyunun bitince alırsın buradan. Heh. Bıraktım oraya, alırsın sen, tamam mı anneciğim?
Biraz sakızımı yiyeyim. Anne, anne sakızım yok. Anne sakızımı nereye koydun?
Ne anneciğim?
Sakızımı nereye koydun?
İçeride Efe. İçeri koymuştum, görmedin mi? Buradaydı anneciğim işte. Aa, sakızın nerede?
Ne bileyim.
Efe aldın da numara mı yapıyorsun?
Hayır bak.
Bakayım ceplerine. Aa, aa, nerede?
Hı?
Emir nerede? Emir nerede? Emir yakalandın. Ne yapıyorsun anneciğim? Bebekler Kız çiğneyemez. O abinin. Senin değil o. Al anneciğim.
Yakaladık çocuğu.
Ağlamak yok. Hayır Emir, o abinin oğlum. Senin değil. O sakız senin değil, abinin oğlum. O yüzden alamazsın. Yürü bakayım içeri. Çok biraz akıllı ol ya. Abisi senden özür diliyor. İstemeden yapmış abisi.
Allah!
Tamam mı?
Ayağım da etti. Tamam.
Git hadi annem, oyununu oyna sen rahat rahat. Şimdi bir oyun oynayacağız seninle. Seni sihirli kumandayla donduracağım. 4 saniye boyunca donmuş olarak kalacaksın. Anlaştık mı? İstediğim anda yapacağım bunu, tamam mı? Devam et oyununa sen. Arada söyleyeceğim ben sana. Devam et. Emir'i dondurayım. 1, 2, 3. Dondurdum. Aa, Emir uyumuş bile. Emir'i donduramam ki. 1, 2, 3 dondurdum. 1, 2, 3. Oyunda yandın mı? Yanmadın, iyi bari. Arada yapacağım. Dondurduğum anda seni tuşa basıp eğer yenilirsen sevmediğim bir şey tattıracağım sana. Gülme, tattıracağım, anlaştık mı? Hadi bakalım, devam et. Arada deneyeceğim ben sana bunu. Güldüğün anda 1, 2, 3, 4. Tamam, devam edebilirsin. Öksürsen bile pas yaptığım anda, dondurduğum anda seni hareket edemezsin. Şu an hareket edebilirsin, dondurmadım. Arada yakalayacağım seni. Hareket edemezsin, haberin olsun. Haberin olmadığı anlarda yapacağım bunu. Sana o çiğ yumurtayı yedireceğim. <laughs> Zıpla bakayım, nasıl zıplıyorsun üstünde. Dondurdum. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Tamam, hareket edebilirsin. <laughs> Hadi gene iyisin. Yırttın, dikkat et, yuvarlanacaksın bak sonra. Efe, dikkat et, yuvarlanacaksın. Dondurmadım, hadi devam et bakalım. Ne yapıyorsun anneciğim? Dondurdum. 1, 2, 3. Ayaklarını oynadı. Efe ayaklarını oynadı. Yenildin. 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 Efe yenildin. Hayır Efe, kabul edeceksin. Yenildin. Kaçma gel. Efe. Kaçma gel. Şimdi yumurtayı getiriyorum Efe. Aa, yumurta yerine acı ketçap. Efe, acı ketçap tatacaksın. Gel buraya. Efe. Kaçma, buraya gel. Acı ketçap tatacaksın. Efe, acı ketçap. Başının acısı. Efe saklanamazsın. Ketçabı yiyeceksin. Yenildin. Şimdi getiriyorum ketçabı. Bekle.
Evet anneciğim, acı zaten. Efe kaçma. Efe. Efe. Efe teyzenin arkasına saklanamazsın. Yenildin. Efe. Efe. Sıkıyoruz, hadi gel. Bak o oyunu bozmak yok. Sen hatta bak parmağını dökersem yatağa dökülür. Çevir elini. Şuraya biraz sıkacağım, tamam mı? Heh, sadece bu kadar tatacaksın, tamam mı? Tat bakalım.
Ya çok acı.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. <laughs> Nasıldı tadı? Anneciğim.
Çok acıydı, bir daha yemem.
Emir'e tattıralım mı?
Acı mı?
Evet.
Aa, arabalar. Hayır sakın. Sakın sakın.
Dur bakalım, Emir'e de tattıralım. Bak Emir'e tattıracağım şimdi. Emir. Anneciğim gel tat.
Ay hiç beğenmedim.
Ne? Emir? Efe?
Çocuğun
Efe bu çocuk ekşi seviyor, acı seviyor. Urfalı mı bu çocuk yoksa? <laughs> Çok sevdi tadını.
tipine bak.
<laughs>
Hayır, tatlış gibi.
Evet.